Herkese merhabalar. Didim Akbük'teyiz. iki yüz doksan metrekare kooperatif arsası tanıtımı için buradayız. Gün batımını tercih ettik. Şu gördüğünüz kartpostal manzarasına siz de bizimle eşlik edin istedik diyelim. Köşe başı konumdayız dedik. Şerefiyeli bir arsadayız. Emsallerinin fiyat olarak daha altında iki milyon yedi yüz elli bin T L'den pazarlıklı. Kooperatif hakkında yanlış bilinen doğrular var. Doğru bilinen, bilinen yanlışlar var. Bunlarla alakalı kısa bir dipnot geçeyim size. Şimdi kooperatif arsaları bu çeşitlere bölünüyor. Burası kat ittifakı kurulmuş kooperatif arsaları, yani inşaatla alakalı herhangi bir probleminiz yok. Tapunuzu yaparken sizin burada bağımsız bölümleriniz var. Siz bu bağımsız bölümü alıyorsunuz. Buradaki metrekareye de ortak oluyorsunuz. Belediyede projenizi alıp gelip hemen inşaata başlayabiliyorsunuz. Ee, müstakil villalarla kendinize özel çizeceğiniz projelerle karıştırmayın. Tek tip proje, bitişik nizam olarak siz burada inşaatınızı yapabilirsiniz. Akbük oksijeniyle çok meşhur olmuş, deniziyle, doğasıyla çok meşhur olmuş bir bölge. Bizim burada doğamızı, havamızı kirletecek herhangi bir fabrika veya sanayileşme olmadığı için astım hastaları, bronşit hastaları bu bölgeye çokça tercih eder oldu. on yedi kilometrelik bizim burada bir sahil şeridimiz var. Dilediğiniz yerden denize girebilirsiniz. Şu an belki, e, görebiliyorsunuz, balıkçıların tur dönüşü yaptığı saate denk geldik. Siz de isterseniz burada oltanızı alıp gidebilirsiniz veya herhangi bir tekne turuyla anlaşıp balığa çıkabilirsiniz. Doğa yürüyüşü yapabilirsiniz. Bölgesel olarak hemen Cankon alt tarafımızda, Belkop dediğimiz bölge hemen onun yanında, Cemevi'nin de hemen üst tarafında kalıyoruz. Tepelerdeyiz ama erişimimiz burada zor değil. Hemen normal kadastro yollarımızdan gelip arazinize, ev yapacağınız eve erişiminiz çok kolay olacaktır. İnşaat fiyatlarından bahsedersek tahmini burada üç iki yüz üç buçuk arası bir maliyetiniz olacak. Tabii inşaatta sınır yok. Bu üst segmentlere, yani üstlere de çıkabilir. Tahmini burada sizin yapacağınız arsa payıyla beraber inşaat maliyeti de altı buçuk milyon civarlarında olacaktır. Bölgede istenen müteahhit fiyatları da sekiz buçuk milyon ile dokuz milyon arası değişmektedir. Kendi arsanızı alın, evinizde kendiniz yapın. Ben bunu her zaman söylüyorum. Rakamsal olarak çok ciddi karlar elde edebilirsiniz. Ve dizayn olarak mutfak dolabından tutun, seramiklere, çeşmelere, her şeyini kendiniz seçeceksiniz. İnşaat yapım konusunda da biz size her türlü desteği vermeye hazırız. Şu önümde gördüğünüz manzarayla beraber bu arsayı satın alabilirsiniz. Sürçülisan ettiysek affola, alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum.